Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, oldukça da güzel, çıtı pıtı bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. İpimde kar topu ve beyni orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. E, modelime gelince de modelimin ilmek sayıları üç ve üçün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şişimde on sekiz ilmek var. Ben ilmeklerimi attım, vaktinizi almak istemediğim için arka yüzden bir sıra düz örgü örüp ön yüzden modelimi örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Evet, şimdi ön yüzde birinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu sırada birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizin ilk sırasındayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka sırada. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sırada şöyle üç düz ilmeğim var. Bu üç ilmeğimin şu üçüncüsünü şu iki ilmeğimin üzerinden şöyle atlatacağım. Şöyle alıyorum. İki ilmeğimin üzerinden şöyle atlatıyorum. Bu iki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi düz ördüm. İpimi dolayarak artırma yaptım. Yani şurada atlattığım ilmek e, o, o, olunca iki ilmeğe düşen sayıyı yine üçe çıkarmış oldum. Sıradaki üç ilmeğimi yine üçüncüsünü şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden şöyle atlatıyorum. Ve şu iki düz ilmeğimi düz örüyorum ve artırarak şuradaki eksilen sayımı tamamlamış oluyorum. Yine şu üçüncü ilmeği şöyle diğer iki ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum.
iki düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Yine aynı şekilde şuradaki ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi diğer iki düz ilmeğimin şöyle üzerinden atlatıp bırakıyorum. iki ilmek düz ördüm. Şöyle ipimi dolayarak artırmamı yaptım ve üçüncü ilmeğimi yine öndeki diğer iki düz ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum. iki ilmek düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Burada bir ilmeğimiz kaldı. Bunu düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi burada bir tane tek ilmeğimiz kaldı. Daha sonraki sıralarda e, modeli kaydıracağımız için bu sefer burada tek ilmek olmayacak. Bunu kullanacağız. Burada tek ilmek oluşmuş olacak. Yani model kaydığı için, kayacağı için buradaki bu tek ilmeğe ihtiyacımız var. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi modeli bir kez kurduk ama e, yine bir kez daha kuracağız. Modeli kaydırarak kuracağız bu sefer. E, şimdi tekrardan modelimizi yapmaya başlıyoruz. Aynen ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kaydıracağız yerlerini. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ön yüzde birinci sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve kaydırarak yapacağız. Birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İkinci sıra ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Yerlerini kaydıracağız.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Bu sırada e, modelimizi kaydırarak şuradaki yaptığımız şu işlemi yapacağız ama kaydıracağız yerlerini. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İlk kurduğumuz zaman kenar ilmeğinden sonra hemen şu üçlü ilme, e, hiç burada bir düz örmeden hemen şu üç, üçüncü ilmeği atlatma yapmıştık. Şimdi kaydıracağımız için bir ilmek düz örüyorum ve bir artırma yapıyorum. Bir ilmek artırdım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm, bir artırdım. Şimdi sıradaki üç ilmeğimin üçüncüsünü şöyle diğerlerinin üzerinden şöyle atlatıp ilmeği bırakıyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm. İpi doladım, artırmamı yaptım. Yine sıradaki üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum. İki ilmeğimi düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum ve iki ilmeğimi düz ördüm. Bakın modelimiz kayıyor. Şuradaki e, yaptığımız işlem şuralara, ajurlarda şuralara kayıyor. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Üçüncü ilmeği şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İki ilmeği düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum. İki ilmek ördüm. Burada artırma yapmıyorum çünkü sıra başında artırma yapmıştım. Burada yapmıyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bir, e, bir önceki modeli, ilk modeli kurarken burada tek ilmeğimiz kalmıştı. Bakın şimdi tek ilmek buraya gelmiş oldu. Çünkü ilmek modelimizi kaydırmış olduk. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. Dördüncü ve son sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Böylece modelimizi tamamlamış oluyoruz. Dört sırada bir yerleri kaydırılarak oluşan bir model arkadaşlar. Oldukça kolay, yapımı kolay, çok da güzel, görüntüsü de güzel bir model. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım.
Evet, modelimizi iki kez kurduk arkadaşlar. Bakın yerlerini kaydırarak, çaprazlayarak kurduk. Model hep bu şekilde devam ediyor. Oldukça kolay, oldukça güzel bir model. Bakın ben bir de kamera arkasında şöyle daha büyük bir parçada hazırlamıştım sizler için. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel bir model. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden görüntümüz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu modelden neler yapılabilir? Her şey yapılabilir arkadaşlar. Yeleklerde, hırkalarda, bebek örgülerinde, berelerde, birçok yerde kullanabilirsiniz. Ee, sizlerin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada tekstil tipi lastik uyguladım altına da. Bunu da belirtmek isterim. Ee, bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.